El-Mukît anlamını ve faziletlerini öğrenmek mümkündür. Anlamı her yaratılan kişinin gıdasını ve rızkını veren anlamına gelmektedir. Allah'ın doksan dokuz isimlerinden biri olan El-Mukît faziletleri bulunmaktadır. Anlamı: mahlukatın ağzını temin eden, yaşamak için gıdaları yaratan ve kişilerin bedenleri ve ruhlarını doyuran anlamına gelen El-Mukît isminin anlamı birçok farklı şekilde açıklanmıştır. Her yaratılan kişinin rızkını ihsan eder. Bedenlerin ve ruhların gıdasını yaratarak veren ve gücü yeten manasına gelmektedir. Gıdalandıran, besleyen, bakan ve gözeten, muktedir olan ve her şeyin karşılığını veren, şahit olan Yüce Mevlamızdır. Her yaratılanın gıdasını tayin eden ve azıkları beden ve kalplere gönderen Yaradanımızdır. Faziletleri: El-Mukît ismi, rızkın bol olması ve kimseye muhtaç olmamak için Ya Mukît Celle Celaluhu diyerek beş yüz elli kez okunması gerekir. Kötü huylu olan kişilerin bu esmayı El-Mukît ismini Ya Mukît Celle Celaluhu diyerek yedi kere boş bir kaba okur ise, aynı zamanda o kaba su doldurup çocuğa içirir ise, o çocuk kötü huylarından kurtulur. Oruç tutan kişiler El-Mukît ismini yedi kez toprağa okuyarak ardından su ile ıslatır ise ve onu koklar ise Allah bu kişiye kuvvet verir. Bu isim beş yüz elli kez Ya Mukît Celle Celaluhu diyerek okuyan kişinin malında bereket olur. Devamlı okuyan açlık hissi duymaz, manevi gıdalarını almış olurlar. Bu esmayı sürekli okuyanların Allahu Teala rızkını kolaylaştırır, her çeşit kötülüklerden onları muhafaza eder. Kendinden geçinceye kadar bu ismi şerifi zikreden açlık ve susuzluk duymaz. İslam inancına göre bolluk, bereket ve rızık sadece Yüce Allah'tan gelir. Onun zenginliğinin ve cömertliğinin sınırı yoktur.
Müslüman kişiler çalışmalarının, emeklerinin yanı sıra Allahu Teala'dan kazançlarının artması, bol rızık ve bereket için yardım istemek için rızık dualarına başvururlar. Şüphesiz ki Yüce Rabbimize dua etmek her zaman hayır ve mutluluk getiren bir ibadettir. Rızık duası da Cenab-ı Allah'tan geçim bolluğu ve bereket istemek için edilen dualardan birisidir. Rızık duası Kur'an-ı Kerim'de geçmez ancak Peygamber Efendimizin hadislerinde ve rivayetlerinde rızık duasının çok faydalı faziletleri olduğunu görmekteyiz. Allah'tan bereketi, bolluk ve refah istemek, kuşkusuz ki kişiye kendini ferah hissettiren ve kalbi huzurla dolduran bir ibadettir. Dua etmek ise İslam aleminin en önemli ibadetlerinden bir tanesidir. Bereketin artması, daha fazla maddi ve manevi bolluk için bazı duaların okunması gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bolluk ve bereketin hayatımızdan eksilmemesi için bu duaları okur ve tavsiye eder. İnsanlar her gün bu duayı okumayı alışkanlık haline getirdiğinde maddi sıkıntılardan kurtulacağı söylenir. Maddi derecenin ve bereketin artmasını isteyen kişiler rızık duası hakkında araştırma yapar. Rızık duası. Allah'ım, bana helal rızık nasip ederek beni haramlardan koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. İbadetlerin özü olan dua, tıpkı namaz gibi Allahu Teala'ya karşı kendimizi en yakın hissedebileceğimiz anlardandır. Öyle ki bu durum sevgili Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadisi şeriflerinde şöyle zikredilmektedir. Kulun Allah'a en çok yakın olduğu secde halidir. Secdede Allah'a çok dua edin. Göğsümüz sıkışıp daraldığında feraha ulaşmak için ya da sevinçli bir haber aldığımızda şükrümüzü eda etmek için sığınabileceğimiz tek kişi Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'dır. Dünyalık ya da ahiretlik isteklerimizi beyan edeceğimiz dua sırasında ise Allahu Teala'nın hoşuna gideceği şekilde hareket etmek, duanın makbul olması durumunda önemli bir konumdadır.
Bunun için dua ederken şu kriterlere dikkat edilmelidir. Kıbleye dönük ve abdestli olmak, helal yiyeceklerle karın doyurmak, dinimize aykırı isteklerden uzak durmak, beddua etmemek gibi kriterlere dikkat ederek duamızı yapmalıyız. Rabbimiz kerimdir. Kulu dua ederek kendisine elini kaldırdığı zaman o ellerini boş çevirmekten haya eder. Hadis-i şerifinden anlayabileceğimiz temel nokta ne olursa olsun duaya devam etmemiz gerektiğine işaret etmektedir. Duaya karşılık muhakkak bir geri dönüşünün olacağını kesin bir dil ile ifade edilmiştir. Bu geri dönüş ise şu şekilde sağlanabilmektedir. Ya isteğe uygun olarak dünyada görülecek bir şekilde makbul olur, ya ahirette verilmek üzere sevap takdir edilir yahut günahları affedilir. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sizden biri dua ettiğinde bana mağfiret et, bana merhamet eyle gibi kararlı bir şekilde istesin. Asla Allah'ım dilersen bana ver demesin. Çünkü Allah'a karşı hiçbir zorlayıcı şey yoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ettiği zaman üç kere tekrar eder, Allah'tan bir şey istediği zaman üç kere isterdi. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellikler ver ve bizi cehennem azabından koru. Amin.